Casusluk aletleri mi? Erkekler.
Merhaba, Frank nerede?
Frank mi?
Bütün geceyi burada mı geçireceksin?
Evet, bence de.
Yarış vakti geldi çocuklar.
Affedersin, sanırım puanı kaçırmışım.
Sen ne dedin? Alsana şunu biraz daha. Ben hemen dönerim.
Ay ne kadar da şirin. Nereden çıktı?
Ne şimdi, yavru köpek partisi mi yoksa yarış mı? Evet, çal buraya hadi. Nereye yakalayacağım?
Ha, bu kupanın üzerine titreyeceğim. Çünkü bunu hak etti. Ve gerçekten
Valla güzel, faydalı bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Evde canımız sıkılıyordu açıkçası. Bunu gördük, duyduk. Hemen dedik gelelim. İyi oldu, eğlendik. Güzel bir etkinlik, devamını dileriz. Emeği geçen herkese sonsuz büyük teşekkürler ederiz. Ee, sağ olsunlar, çok güzel bir etkinlik oldu. Osmangazi Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Valla film güzel. Şimdi mısır almaya gidiyoruz işte. Teşekkür ederiz, sağ olun. E, geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Başkanımız Erkan Başkan'a da çok sağ olsun.
Filmimiz çok güzeldi. Çok eğlenceliydi. Devamını bekleriz inşallah çocuklar için. Geçen herkese de çok teşekkür ederiz. Devamını bekliyoruz.
Gayet eğlenceliydi. Adalet Mahallesi için güzel bir etkinlik oldu bizim için. Keyifliydi, güzeldi. Oğlumu seyretmeye geldim. Emeği geçen, katkıda bulunan herkese, belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz.